Herkese pijamalarımla merhabalar. Hala üzerimden pijamaları atamadım arkadaşlar. Öyle bir alışmışız ki artık. Böyle daha rahat ediyorum. Öğlen oldu. Akşama yemeğim kafamda hazır. Mercimek çorbasını koydum. Dünden kalma pilavım var biraz. O da yenilir. Mercimek çorbası, bir de karnabahar almıştım pazardan şöyle. Bayağı bu büyük. Bunu da arkadaşlar kızartmasını yapacağım. Bu arkadaşlar yapacağız kızartmasını. Bu zaten 10-15 dakikada, hatta 15 dakika değil 10-11 dakikada kızardığı için en son sofraya oturacağımıza yakın yapacağım. Sosunu, tuzunu, her şeyini attım çorbamın. Kapağını yarım yapalım, bu pişsin. Ocağımı temizlemem lazım. Yağ sıçradı bayağı bir. Kahve falan içtik, oturduk. Annem şimdi içeriye geçti. Ben de içeriye geçeceğim de. Çınar, hava çok güzel, dışarı çıktı arkadaşlar. Gerçekten hava çok güzel.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine.
Anne, ekmek alsak olur mu bir tane?
Ne yapacaksın ekmeği?
Şu ucundan birazcık koparmak istiyorum da çok güzel olacak.
Mete helvaları ne kadar taze olacak ki? Mete helvası. Eskiden burada şey saray helvası satılıyordu BİM'de. Şimdi yok. Taze mi?
Metre helvası 30, 35 lira.
Şeyi vardı buranın. Söyleyiver. Saray helvası vardı, o güzeldi.
Marketleri geziyoruz arkadaşlar. Annemi getirdim. Hava da çok güzel. Hava güzelken biz de bir hava alalım dedik. Vallahi çok kötü oldu. Üzerimizde bir ağırlık çöktü. Bir ağırlık çöktü. Kalkamadık yerimizden. Anneme dedim ben de gezeyim. Arabayı park yaptık. Böyle marketlere geziyoruz. Kendi kendimize takılıyoruz. Bir hava alalım dedik. Yapacağız. Aktüellere bak. Bir sürü şey var. Tabak, çanak. Sunumluklar. Şu neymiş? Aa şey. Saklama poşeti.
Torba
Şuna bak.
Aa, evet oğlum.
Gözlüğü falan çıkartabiliyor. Çıkartamıyoruz.
Anne bak. Kumtel'in şeyi gelmiş buraya.
Bizimkiler mi?
Değil canım sen de. Bu fritözmüş. Yağsız fritöz 800 TL.
Ha. Bak yağlı çağla.
Çok büyük ama.
Şey sıvı yağ hepsi.
Hı hı.
Yani bak yumurtalık.
Aa şey Kumtel'in büyük boyu da gelmiş anne bak 5,5 litreliği var anne. Bak bak. <clears throat>
Bakın anne yumurtalık.
Ne kadarmış? 2300 liraymış.
Bizimkiler mi?
Değil canım bu Kumtel.
Allah'ım.
Bizimkinden değil. 2300 lira. 5,5 litrelik.
Bunlar ne çağla? Aha, Seyran'ı şundanmış.
Şey. Ama çok güzel oluyor onlar.
Çelik bir şişesi bu.
Kaliteli oluyor. Her yere taşıyabiliyorsun bir de onu.
Kaç paraymış bu çağla? Termos çağla. 700 800 lira.
800. 780 lira işte. Burada bardak takımları var.
Daha güzel gel.
İkili mi tekli mi? Çay bardağı takımı var.
Çıkar da öyle gelir. Çıkar yüzüne.
Paşabahçe'nin kalpli gayet güzel akrabalar.
Tam bir dene.
Güzel bir şey.
Altılı.
Bir metre ne?
Annem baksın, annem baksın. Annem baksın be. Çağla bak kızım. Bak çek bir.
Hani şuna bak. Ne kadarmış takımı?
Tamam. Çocuk iş. Oğlu bununla son günü geziyor. Yarın okula başlıyor kuzum. Değil mi çocuğum?
Şokla neşeli kaldı bir. Böyle gezelim sonra eve. Arkadaşlar geldik şimdi. Mercimek çorbası yapmıştım ben de anneme de böldüm şöyle. Kabımı alacağım ama geri. Anneme de aldık arkadaşlar. Benimkiyle takım aldık. Ferhat'ın onunki de aynısı. Benimkinin aynısı. Ama hiç daha açmadı. Kullanmadı. Hiç boş çalıştırmış mıydın anne?
Bir kere çalıştırdık ya.
Annem de buraya koydu. Böyle oldu annem gitti.
Çalıştırdık ya bebeğim bir kere. İlk geldiği gün çalıştırdık.
Aynen. Annemin saloncağızına girelim bakalım. Özledik.
Annemin yeni salonu zaten videoyu almıştım biliyorsunuz. Salonu değiştirmişti. Çekmiştim. Videoyu almıştım. Abim çiçek getirmiş. Dükkandaki çiçeği getirmiş de bu çok güzel bir çiçek oluyor. Kocaman ağaç gibi oluyor. Ama annem dün balkona koymuş bunu. Balkonda çiçeğin yaprakları kendini bırakmış salmış. Ama toparlanır. Tabii bunu şey yapacak. Emaneten koymuşlar. Şu köşeye falan kaldıracaklarmış. Şimdilik böyle. Emaneten koymuşlar.
Karnım acıktı.
Karnım acıktı. Evde makarna yedin. Ekmek yedin.
Anne ama buradan ekmek yiyeceğim, ekmek, ekmek.
Yolda bir sürü. Mutfağa otur dayı bakalım.
Kuru ekmeği tarif.
Kuru ekmeği tarim diyor. Sanki aç bırakıyoruz çocuğu. Şunları düzeltelim. Yeni gelin gibi ev döşedik anacığımıza. Güzel oldu.
İçecek, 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 içecek.
Şu yastıkları falan kaldıracaklar da şu an yer yok arkadaşlar. Abimin düğün olduktan sonra abimin eşyaları falan çıkacak ya, dolaplar boşalacak. İşte o zaman annem şu yastıkları oradan kaldıracak. Sadece küçük yastıkları kalacak böyle koltuklarda. Şimdilik mecburen o şekilde duruyor. Ne güzel güneş batımı. Bu arada büyük televizyonu buraya getirdik biz. Geçen Yakup'la geriye geldiğimizde halletmiştik. Getirmek istemişler. Kararsız kalmışlar. Burada oturdukları için büyük televizyonu buraya getirdik. Daha da iyi oldu sehpanın üzerinde. Bunun küçüğünü salona götürdük. Fark etmişsinizdir belki.
Var tabii.
Bizde var evet.
Eve gidince içerim.
Şey yapacak mı? Karnabaharı falan pişireceksen şey çalıştırıverin.
Çorba etmez mi?
Arkadaşlar biz eve geldik. Yakup da aşağıya in dedim. Bizi karşıla dedim. Bu çiçeği getirdim. Normalde bu çiçek arkadaşlar çok güzel oluyor. Hatta annemin eskiden bunun böyle kocaman ağaç gibi oluyor. Bu çok büyüyor. Vardı ama nazar değdi, kırılmıştı annemin çiçeği. Çok üzülmüştü annem. Bu da abimin de dükkanda duruyordu. Zaten yeterince de çiçek var abimin dükkanda. Bunu anneme getirmiş. Gayet canlı ve güzeldi getirdi ama annem bunu biraz güneş alsın diye dün balkona koymuş arkadaşlar. Balkonda bu hale gelmiş. Cansız kalmış. Aslında şuradan falan böyle var ya minik minik yavru vermiş. Neyse annem dedi ki toparlar o kendini dedi. Hiçbir şeycik olmaz dedi. Ben de getirdim. Zaten salonum şu köşeler müsait boş ya. Salonuma zaten canlı çiçek istiyordum ben.
Hadi dedim getir dedim onu, ben dedim bir köşeye koyarım. Bir tanesine koyarım. Bunu saksısını falan da abim yeni almış, değiştirmiş. Saksısı da şöyle koyu renk, koyu yeşil gibi bir şey. Saksısı. Bakalım koyduk. Annem ben onun suyunu falan verdim dedi. Hiç su falan verme şimdi dedi. Ben de tamam dedim. Su falan vermeyeceğim anlayacağınız. Dursun bakalım, kendini toparlar, büyür bu. Şöyle kocaman ağaç şeklini alıyor. Ağaç gibi oluyor. Çok güzel oluyor bu. Gerçekten çok güzel oluyor. Dursun, en azından salon müsait. Annemin zaten salonu küçük olduğu için çok müsait değil arkadaşlar. O yüzden çok da koyacak bir yer şey, yani 2-3 defa teklif etti. İlk etapta şey yapmak istemedim. Sonradan dedim ki hadi götüreyim salonuma bir yeşillik katsın en azından. Müsait de dediğim gibi salon. Ay yoruldum. Birazcık. Çorba yapmıştım. Pilavım vardı zaten. Bir de karnabahar yapacaktım. Ekmek aldım. Orada şeye uğradık. Kırtasiye uğradık da. Daha doğrusu marketleri gezdik. Yumurta sürmek için şu alet var ya arkadaşlar. Benim bunun sapı kırılmıştı. Şu ucu hala var ama <laughs> hatırlıyorsanız ucuyla kullanıyorum sürekli ama sap kısmı yoktu. Şunu aldım 15 TL'ye marketten. Bir de kırtasiye tuhafiyeye bir girdim. Aynısı 10 TL'ymiş orada. Bir üzüldüm, bir üzüldüm. Dedim 5 lira zarardayım. Neyse yapacak bir şey yok. Bunu aldım böyle bir tane 15 TL. Bu da şeyde son kalmış tuhafiyede 10 liraya. Daha önce de almıştım. Bir güzel sağlam çıkmıştı. 10 liraya aldım bunu da. Bunları yıkarız. Ay, makinem temiz. Boşalacak. Karnabaharımı şuraya çıkarmıştım. Ama hiç de canım bir şey yemek istemiyor ya. Neden bilmiyorum ama hiçbir şey yiyesim yok. Bakalım şimdi bir Çınar'la Yakup'a soracağım. Pişir derlerse pişireceğim karnabaharı hemen. Benim Pakize'de. Pişirme derlerse hiç pişirmeyeceğim arkadaşlar.
Herkese ertesi günden günaydınlar arkadaşlarım. Dün akşam kapanış yapmadım. Bugün yapayım dedim. Bugün günlerden pazartesi, çocuklarımızın okula başladığı gün. Uzun zamandır biliyorsunuz evdelerdi. Sanırım okulu özlediler. Bugün Çınar bir heyecanla kalktı, uyandı. Dün WhatsApp'tan bir mesaj geldi. Grubumuzdan, sınıf grubumuzdan. Depremzede kardeşlerimiz de sınıflarda olacakmış. Çınar'ın sınıfında da bayağı kaç kişi olarak tam olarak bilmiyorum ama bayağı bir arkadaşımız var. Özellikle ve özellikle çocuklarımızı uyarmamızı istediler, tembihlememizi istediler.
Ben de sabah kalktım, oğluma kahvaltısını verdim, beslenmesini, her şeyin çantasını hazırladım. Üzerine giyindirirken güzel bir şekilde ona anlattım. Çünkü çocuk bunlar arkadaşlar. Çocuklar yani ne kadar da 8-9 yaşlarında da olsalar ya da 11, 12, 15 yaşlarında da olsalar ister istemez bizim kadar daha zekice, daha oturaklı düşünemeyebilirler. Bunu söylememin sebebi belki sizler de çocuklarınızı bu durumda uyarmak istersiniz diye söylüyorum. <coughs> Çok pardon. Oğlum güzel bir şekilde uyardım dedim. Anneciğim, depremzede arkadaşlarınız olacak okulunuzda bugün. Yeni arkadaşlarınız olacak. Onlara dedim sakın hani eviniz yıkıldı mı? Annem baban öldü mü? Kardeşin öldü mü? Neden geldiniz? Niye buradasınız diye dedim. Böyle sorular sorarak onları üzme, tamam mı dedim. Anne üzülürler mi dedi. Evet üzülürler anneciğim dedim. Onlar dedim burada misafirler. Belki de temelli dedim artık burada kalacaklar. Belki de sizin sınıfta temelli kalacaklar. Yani onu anlayacağı bir şekilde oğlumu güzel bir şekilde anlattım arkadaşlar. O da güzel bir şekilde anladı. Peki dedi anneciğim dedi, ben sormayacağım böyle sorular, onlar üzülmesinler diye dedi. Merak etmeyeceğim dedi. Ama dedi bazı arkadaşlarım sorarlarsa dedim soran bazı arkadaşların olursa onları dedim güzel bir şekilde uyarabilirsin. Yani bu şekilde güzelce anlatarak oğlumu okula gönderdim. İnanın saatlerin geçmesini bekliyorum ve dört gözle Çınar'ı bekliyorum. Neler oldu, neler yaptılar, nasıl oldu bilmiyorum. Bakalım yapabilirsem bugün akşam böyle mayalı bir poğaça yapmayı düşünüyorum. Ya da bir ne bileyim bir börek falan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. En kötü ihtimal yapamazsam bile, yapmasam bile de böyle bir kutu çikolata ya da kek falan almayı düşünüyorum. Yarın götürsün sınıfta, sınıf arkadaşlarına dağıtsın istiyorum Çınar. Böyle hani ne kadar hani hep birlik olduklarını, hani misafirperver olduklarını, o gelen arkadaşlar da o gelen minik eller de anlasınlar diye. Duygulandım yani bugün sabah sabah. Akşam da zaten o mesaj geldikten sonra ben mutfak dolaplarını falan silecektim hatta, çünkü videom kısa olduğu için hem dedim videom kısa hem de şu dolapların dışını sileyim, video çekeyim, değişiklik olur dedim. İnanın o mesajı gördükten sonra hiç elim kolum kalkmadı yani, yapamadım, o yüzden bugüne kaldım kapanış yapmakta. Sizleri de böyle dediğim gibi paylaşma sebebim, hani sizler de çocuklarınızı uyarabilirsiniz arkadaşlar. İnsanlık hali unutabiliriz ya da onlar çocukluk hali bilemeyebilirler. Cahil değiller, çok akıllılar. İnanın bizlerden daha çok akıllılar yani. Çok zekiler. Ama çocuklar arkadaşlar, çocuklar düşünemeyebilirler. Belki o kadar hassas düşünemeyebilirler.
Böyle bugün neler yaparız bilmiyorum ama mutfakta dediğim gibi yani bir şeyler yapmayı düşünüyorum. En kötü ihtimal yapamasam da yani farklı şeyler var bakalım kafamda. Bir Çınar gelsin konuşayım. Neler var, nasıl oldu, nasıl etti, kimler var, kaç kişiler. Çok merak ediyorum ben de. Burada videomu sonlandırmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ha bu arada bir şey daha söylemek istiyorum kapatmadan. Aramızda çok fazla yeni katılan arkadaşlarımız olmuş. Çok da güzel yorumlar aldım yeni katılan arkadaşlarımızdan. Teşekkür ediyorum. Çağla'cığım senin kanalına yeni katıldık. Seni ilk defa tanıyoruz ve çok enerji dolu, çok iyi bir insana benziyorsun yazanlar olmuş. Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Beni tanıdıkça daha iyi anlayacaksınız. Keşke bu şekilde tanımamış olsaydınız yani. Keşke böyle daha enerjik, daha pozitif, daha çok güldüğümüz videolara, daha iyi günlerimize denk gelseydiniz. İnanın o zaman beni daha iyi tanırdınız. Ama biliyorsunuz çok acılı günler geçiriyoruz. O bizim psikolojimize, bedenimize, her şeyimize, evimize yansıyor. Ama bu halde bile bu şekilde görebiliyorsanız, ben ve videolarım size birazcık da olsa iyi gelebiliyorsa, birazcık da olsa yüzünüzü güldürebiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum gerçekten böyle güzel yorumlar aldığımda. Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizler gibi daha çok motive oluyorum. Ve böyle biraz daha farklı olsun videolar çekip sizlerle paylaşmak sizlerden küçük bir ricam olacak.
İstiyorum.
Ben kanalımın altında, kanalımda attığım videoların altında siyasi konuşmalar, dini konuşmalar istemiyorum. Herkesin inancı kendine, Allah'la arasında olan aşkı Rabbimden başka hiç kimse bilemez. Siyasi görüşleri de herkesin farklı olabilir arkadaşlar. Herkes birbirine saygı duysa çok mutlu olurum bu konuda. Kimse kimsenin içini dışını bilemez. O yüzden ben son iki videomda görüyorum. Sürekli böyle bir siyasi muhabbet tartışmaları, sürekli böyle bir din tartışmaları var. Ben böyle şeylerden hoşlanmıyorum. Ve hani bunun tartışmasını yapan kişiler de benim devamlı, uzun zamandır beni takip eden arkadaşlarım olduğu için de hani yorumlarını saygısızca kaldırmak istemiyorum. İkaz ettim aslında ama bilmiyorum hani devam ediliyor. Ben buradan size ricam, şu acı günlerde birbirimizin kalbini kırmayalım. Kimse kimseyi kırmasın, üzmesin lütfen. Ve özellikle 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 söylüyorum. Lütfen kanalımın, şahsi kanalımın altında, şahsi videolarımın altında siyasi ve dini muhabbetler yapmazsanız çok sevinirim. Herkesin inancı kendine, herkesin siyasi görüşü kendine saklı kalsın. Böyle şeyleri tartışarak birbirinizi kırmanın gerçekten şu 3 günlük dünyada hiç ama hiç önemi yok diye düşünüyorum ben. Bir olma zamanı, bir olalım arkadaşlar. O onu bu yapmış, bu bunu yapmış, şu şöyle yapmış, bu eksik yapmış. Herkesin eksiği de kendine, fazlası da kendine.
Yani o yüzden lütfen bunların tartışmasını yapmayalım. Ben de üzülüyorum. Ben de üzülmeyeyim, sizler de üzülmeyin. Birbirimizi de kırmayalım lütfen. Kendinize iyi bakın. Her biriniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.